Beton direkli bahçe çiti yapımı. Bahçe çitleri evinizi ve ailenizi dış tehlikelere karşı korur. Yabancıların girişini engeller, hayvanların kaçmasını veya zarar görmesini önler. Evinizin ve bahçenizin sınırlarını belirler, kişisel alanınızı netleştirir. Bahçenizin görünümünü güzelleştirir ve peyzaj tasarımınıza uyum sağlar. Böylece mülkünüzün değerini artırabilir. Bu nedenlerle bahçe çiti çekmek sadece estetik değil, aynı zamanda güvenlik, mahremiyet ve konfor açısından da oldukça önemlidir. Bu bölümde beton direkli hasır bahçe çitinin nasıl çekileceğini detaylıca anlatmaya çalışacağız. Bahçe çiti çekme işlemlerinin aşamaları şu şekildedir. Planlama ve ölçüm. Direklerin yerlerinin belirlenmesi ve temel kazısı, direklerin dik ve hizalanmış olduğundan emin olunarak montajı, çit telinin ve hasır tel örgünün gerilmesi, kontrol ve son dokunuşlar. Tel örgü çekme işlemlerini öğrenmek için kanalımızı takip edebilirsiniz.